KAAN'ın rakibi dehşet saçmaya başladı. Milli Muharip Uçak KAAN'ın rakipleri arasında gösterilen Su elli yedi savaş uçağı sahada etkisini inceden hissettirmeye başladı. M beş dergide yer alan habere göre, Ukrayna istihbaratı havacılık raporlarına göre Rusya, savaş alanında Su elli yedi savaş uçaklarının kullanımını giderek artırıyor. İstihbarat raporlarına göre, Su elli yedinin kullanımının hem yoğunluğunda hem de aktif rol alma süreçlerinde büyük bir değişiklik yaşanıyor. Raporda ayrıca, Rus kuvvetlerinin silah seçeneklerini geliştirip bu uçakları tam ölçekli savaşta kullanmak için yeni taktikler denediği bildiriliyor. Bu çabalar, çoklu uçak oluşumlarını ve Ukrayna topraklarının derinliklerine yönelik saldırı görevlerinde genişletilmiş rolleri içeriyor. Aynı kaynaklar, K altmış dokuzun yanı sıra Rus kuvvetlerinin, muhtemelen bir drone ile füze arasında bir melez olan yeni bir tür güdümlü silahı test ettiğini iddia ediyor. Bazı açık kaynak çevrelerinde Su yetmiş bir K olarak anılan sistemin, radar tarafından tespit edilmesi daha zor olduğu ve keskin, kaçamak manevralar yapabildiği bildiriliyor. Bu eylemler, Rusya'nın Ukrayna'nın hava savunma sistemlerine uyum sağlama ve sınırlı üretimde olan beşinci nesil uçakları için savaşta test edilmiş prosedürler geliştirme çabalarının daha geniş bir eğilimini yansıtıyor. Ekim iki bin yirmi dörtte meydana gelen dikkat çekici bir olayda, bir Su elli yedinin S yetmiş Okotnik ağır saldırı, insansız hava aracının prototipini eskort etme görevinde yer aldığı bildirildi. Raporlara göre, S yetmiş teknik bir arıza nedeniyle uçuş sırasında kontrolünü kaybetti ve eşlik eden Su elli yedi tarafından önceden planlanmış bir acil durum protokolü kapsamında imha edildi. Su elli yedi programı, başlangıçta prototip adı T elli ile biliniyordu ve ilk uçuşunu iki bin on yılında gerçekleştirdi. Ancak tekrar eden gecikmelerle karşılaştı. Projenin gelişimi, yabancı yatırımların eksikliği nedeniyle engellendi. Hindistan'ın ortak savaş uçağı programından çekilmesi, platformun geleceğine ciddi bir finansal darbe vurdu ve bir zamanlar önemli bir finansman kaynağı olarak görülen unsuru ortadan kaldırdı. Moskova Savunma Bakanlığı, Su elli yedinin Ukrayna üzerindeki savaş operasyonlarının ölçeğini veya niteliğini kamuoyuna açıklamadı. Ancak, uçağın savaş alanında görünürlüğünün artması, potansiyel yabancı alıcılara jetin yeteneklerini sergilemeyi amaçlayan daha geniş bir stratejiyle örtüşüyor gibi görünüyor.